İznâdâ rabbehu nidâen hafiyya. Hani Zekeriya böyle kısık sesle Rabbine seslenmişti. Kale demişti ki Rabbi, ey Rabbim, inni vehenel azmu minni. Ya Rabbi benim kemiklerim incelmeye durdu. Veşte'aler re'su şeyben. Saçım başım ağardı. Velem eküm bi duaike Rabbi şakiyya. Ya Rabbi sana dua edip de hiç mahcup olmamıştım. Yani şimdi bir isteğim daha olacak. Kabul buyur diyor. İçinden kısık bir sesle. Bak peygamberler kısık sesle dua ediyorlar. Bizimkiler koro halinde. Öyle değil mi? Koro halinde. Beyitlerle. Sanki Allahu Teala o duayı kabul etmek zorunda gibi öyle bir hava estiriyorlar. Şiirimsi ifadeler. Gizli gizli. Ud'u rabbekum tadarruan ve hufye. Vezkur rabbeke fi nefsike tadarruan ve khifeten ve dunel cehri minel kavli bil guduvi vel asal. Bağırıp çağırmayın diyor dua ederken. Bizimki dua değil, meydan okumak neredeyse. Dua yapmaz olduk. Dua okumaktan vaktimiz kalmadı ki. Dua okuyoruz. Dua yapmıyoruz. Sonra diyor ki niye kabul olmadı? Yapmadın ki. Dua yapmadın. Başkasının yazdığı duayı okuyorsun üstelik anlamadan. Anlamadan duayı okuyorsun, niye kabul edilmedi diye soruyorsun. Sordur.